Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran ve Dilan Abdo ile konuştuktan sonra Abdo Miran'ın yaşadığını Dilan ve Baran'a söyleyecek. Ve Dilan bunu duyduktan sonra mutluluktan havalara uçacak. Ve kendisi gibi Abdo'nun da düşündüğünü gördükten sonra Baran artık çocuğunun yaşadığına inanmaya başlayacak. Ve bir an önce Miran'ı bulup Dilan'ın yanına getirmek için elinden geleni yapacak. Ve yeni bölümlerde artık bir an önce Baran çocuğunu bulmak için Murat'ın adamının peşine düşecek. Ve Murat bu konuda adamıyla konuşup Baran konusunda dikkatli olmasını isteyecek. Ve Dilan ise en son Hasan'ın tekrar konağa gelmesiyle deliye dönecek. Çünkü geçmişte yaptıklarını asla unutmayacak. Fakat Baran amcasının konuşamadığını ve sakat olduğunu gördükten sonra ilk başlarda amcasını kabul etmese de sonradan Hasan'a bakacak kimsenin olmadığını öğrenince bir kez daha amcasına bir şans verecek. Fakat bir yandan da asla amcasına güvenmeyecek. Ve en son amcasının sakat olup olmadığını görmek için ona oyun oynasa da Hasan şeytan gibi biri olduğu için bu oyuna düşmeyecek. Fakat Baran sonradan Hasan'ın oyun oynadığını gördükten sonra düşmanlarıyla işbirliği yaptığını öğrenince bu kez Hasan'ı kullanıp düşmanlarını kendisinin tuzağına düşürecek. Polis ise en son Baran ve Dilan yanına geldikten sonra Miran'a dair iz bulduklarını ve Miran'ın yaşadığını söyledikten sonra Baran artık bir an önce oğluna kavuşmak için polisle işbirliği yapmaya başlayacak ve Murat'ın adamını konuşturduktan sonra Miran'ın kim olduğunu öğrenecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.